Kanal yedi ekranında yayınlanan Emanet ve Yemin dizilerini seven geniş bir izleyici kitlesi bulunuyor. Ramazan ayı boyunca sürekli yayında olacak bu iki dizinin etkileyici hikayeleriyle farklı bir izleyici kitlesini kendisine çektiği gerçeği ortada duruyor. Emanet dizisi ikinci sezonuyla hafta içi akşam saatlerinde yayınlanırken, Yemin ise dördüncü sezonuyla hafta sonları akşam saatlerinde ekrana gelmeye devam ediyor. İki dizi arasında yaşanan oyuncu değişimi ise dikkatleri çekti. Emanet dizisinin hikayesinde yer alan Burak Vega, şimdi de Yemin dizisinin kadrosuna dahil oldu. Yeniden ekrana dönüş yapan oyuncu Yemin dizisinde, Dolapdereli Pala isimli bir karakteri canlandıracak. İsminden de anlaşılacağı üzere Pala kötü bir adam ve dizinin hikayesinde de önemli bir etkisi olacak. bin dokuz yüz doksan dört yılında Antalya'da dünyaya gelen oyuncu, Sadri Alışık Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Ayhan Işık, Yılmaz Gruda ve Ayhan Eroğlu'ndan da ileri seviye oyunculuk eğitimleri alarak kendisini geliştiren Burak Vega, bir ara Çukur dizisinde de yer almış ve bu ilk deneyimi olmuştu. Arka Sokaklar, Uyanış Büyük Selçuklu ve Emanet dizilerinde tecrübeler kazanan oyuncu, şimdi de Yemin dizisiyle birlikte yeni bir kariyer yolculuğuna çıktı.